Değerli arkadaşlar, yeni bir derste yeniden birlikteyiz. Bu dersimizde cenaze uğurlama ile ilgili konulara bakıyoruz. Teçhiz ve tekfin. Türkçemizde kullandığımız teçhizat kelimesi gerekli alet edevat anlamında kullanılıyor. Buradaki teçhiz ise ölen kişi için yıkama, kefenleme gibi işlemlerin tamamlanıp cenazenin defin için hazır hale getirilmesi anlamında. Ayrıca cenazeyi yıkayan kişiye gassal denilir, yıkanılan yere de gasilhane denilir arkadaşlar. Hani gusül abdesti diyoruz ya, o da aslında aynı kelimeden geliyor. Yıkamak. Peki ölen kişi neden yıkanır? İlk akla gelen şey pek çok kimsede ahirete giderken gusül abdesti aldırmak şeklinde olur. Ancak bu tam olarak doğru değil. Dersin başında bu konuda işleyeceğimiz hemen her şeyin saygıyla ilişkili olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla ölen kişiyi yıkamak da saygıyla ilişkili. Ölen kişinin nasıl öldüğünü bilmiyoruz. Bir yaralanmada mı öldü? Bir kazada mı öldü? Bir hastalıkla mı öldü? Hiçbir şey olmasa da doğal yollarla ölmüş olsa dahi ölen kişinin temizlenmesi gerekir. Bakın arkadaşlar, en hafif tabirle ölen kişinin içindeki bazı şeyler dışına çıkar. Dolayısıyla bir temizlik gerekir. O şekilde defnedilemeyeceğine göre, daha doğrusu o şekilde defnetmek çok uygun olmayacağına göre mutlaka ve mutlaka ölen kişiler yıkanmalıdır. Bakın, saygıyla ilişkili şeyler. İnsan temiz olmalı. İnsan kavramı temiz olmalı. O yüzden mutlaka ve mutlaka ölen kişiler yıkanmalıdır. Tekfin. Ölen kişinin baştan ayağa beyaz bir bez ile sarılması, yani kefenlemek. Ayrıca ölen bir müminin bir an önce yıkanması, kefenlenmesi ve sonra da defnedilmesi müstehaptır. Peki ölen kişi neden beyaz bir beze sarılır? Arkadaşlar, bu konuda değineceğimiz her şeyin saygıyla ilgili olduğunu söylemiştik. Beyaz renk temizliği sembolize eder. Ölen kişinin temiz pak bir şekilde defnedilmesi aile yakınları içinde bir nebze de olsa teskin edici bir yaklaşımdır. Bir diğer hususta ölen kişinin nasıl öldüğünü bilmiyoruz. Hatta bazı durumlarda vücut bütünlüğünün bozulmadığını dahi bilmiyoruz. Ölen kişi bir kaza sonucu, bir yaralanma sonucu yahut daha farklı bir şekilde vefat etmiş olabilir. O yüzden beyaz bir örtüyle nakletmek ve bu şekilde defnetmek çok daha güzel bir davranıştır.
Geçiyoruz. Teneşir ise cenazenin yıkandığı yerdir arkadaşlar. Geldik cenaze namazına. Cenaze namazı ahirete uğurlamak için yapılan en önemli görevlerden bir tanesidir. Cenaze namazı farzı kifayedir. Daha önceki derste değinmiştik farzı kifayeye. Bir grup Müslümanın yapmasıyla diğerlerinin üzerinden sorumluluğun kalktığı farzlardı. Bakınız, din bu konuyu farzı kifaye olarak ele alıyor. Müslümanların üzerine bir sorumluluk olarak değerlendiriyor. Gençler, buraya dikkat edelim. Cenaze namazı kılınması farz olan ancak içerisinde hiçbir farzın bulunmadığı bir ibadettir. Cenaze namazı dua niteliğindedir. Bakın, içinde hiçbir farz yok ama kılınması farz. Örnek veriyorum. Öğlen namazını kılacaksınız. Namazın içindekiler ve dışındakiler diye öğretilen farz çeşitleri vardır. Mesela ayakta durmadan yahut secde etmeden ya da Kur'an'dan bir bölüm okumadan bu namaz olmaz. Kıyam, kıraat, sücud bunların hepsi namazın farzlarındandır. Ancak cenaze namazında herhangi bir farz bulunmuyor. Cenaze namazının kılınması farzdır. Ayrıca bir diğer önemli husus, rükû ve secdesi olmayan ayakta kılınan bir namazdır. Subhaneke duası ve Celle Senauk eklentisiyle birlikte okunur. Ayrıca kültürümüzde cenaze namazı kılındıktan sonra helallik istenir. Merhumu nasıl bilirsiniz diye sorulur. Ve orada katılanlar da iyi bilirdik derler. Haklarınızı helal ediyor musunuz denilir. Oradakiler de helal ediyoruz derler.
Peki hocam, ölen kişi iyi biri değil. Cenazeye katıldık ve imam da sordu.
Merhumu nasıl bilirdiniz dedi. Siz de cevap olarak kötü bilirdik. Hatta ciğeri beş para etmez bir insandı şeklinde bir cevap vermemeniz lazım. Öyle bir yerde bu tür ifadelerin kullanılması hiç doğru bir davranış değildir. Ya da imam sordu, hakkınızı helal ediyor musunuz? Siz de hayır etmiyoruz şeklinde cevap vermeniz asla ve asla yapılmaması gereken bir davranış. Her ne kadar bu durum gerçeği yansıtıyor olmuş olsa dahi orada o şekilde söylenmez. Bakın, en başında saygıyla alakalı olduğunu söylemiştik bu durumun. Ölen kişiye değil de yakınlarına saygı olarak düşünebilirsiniz bunu. Belki yakınları da zaten durumunun farkındadır. Yakınları da ciğeri beş para etmez bir insan olduğunu biliyordur zaten. Ancak orada bunları tekrar duyuyor olmak onları gerçekten derinden etkileyecektir. İnsanlar tarafından bu durumun tekrar yüze vurulması ya da yakınlarını bu derece üzecek bir ifadenin kullanılması ölen kişiye değil, ölen kişinin yakınlarına saygısızlık olur. O yüzden bunlara dikkat etmemiz lazım. Peki cenaze namazına katıldık ama tanımıyoruz. Baktık ki cenaze namazı kılınıyor. Biz de katılalım ve cenaze namazını kılalım diye düşündünüz ve katıldınız. İmam sordu, dedi ki merhumu nasıl bilirdiniz? Buradan cevap vereceğiz. Burada iyi bilirdik şeklinde bir cümle kullanmamıza gerek yok. Ya da hakkınızı helal ediyor musunuz diye sordu. Helal ediyoruz. Farkına varmadan bir hakkım geçtiyse helal ederim şeklinde düşünebiliriz.
Ya da yine sessiz kalıp Allah'a havale ediyorum şeklinde bir sükunet oluşturabiliriz. Ama dediğimiz gibi cenaze ortamında olumsuz bir ifade kullanmaktan kaçınmamız gerekir. Taziye. Ölen kişinin yakınlarına başsağlığı, sabır dilemek ve yanında olduğunu hissettirmektir. Taziyeler toplumsal birlik ve beraberliğin bir göstergesidir. Ama unutmamak lazım ki 3 günden sonra taziyede bulunulmaz. Neden peki bulunulmaz? Çünkü uzak yerlerden gelenler hariç 3 günden sonra gelinen ve yapılan ziyaretler cenaze sahibinin acısını tazeleyebilir. O yüzden taziye amacıyla ziyaret etmek 3 günden sonra çok da uygun bir davranış değildir. Geçiyorum. Kuran okumak, hayır yapmak ve dua etmek. Vefat edenin arkasından Kur'an-ı Kerim okumanın belirli bir zamanı ve yeri yoktur. Sadece defin esnasında değil, diğer zamanlarda da Kur'an-ı Kerim okunabilir. Ancak memleketimizde cenaze defnedildikten hemen sonra genellikle Yasin, Tekasür, İhlas, Felak ve Nas sureleri okunur. Ayrıca Fatiha ve Bakara suresinin ilk 5 ayeti de okunur. Bakara suresinin ilk 5 ayeti hangisiydi? Elif, Lam, Mim diye başlıyordu değil mi arkadaşlar? Kültürümüzde Aşr-ı Şerif olarak okunur Elif, Lam, Mim. Hem dinimizde hem de kültürümüzde ölen kişinin ardından yakınlarının onun adına iyi ve güzel işlerde bulunması, hayır yapması yaygın bir uygulamadır. Bu bizim kültürümüzde adını yaşatmak deyimiyle kullanılır. Burada sadakayı cariye diye bir konu var. Sadakayı cariye ile alakalı Peygamberimiz Ademoğlu öldüğü zaman amel defteri kapanır. Hatırlarsanız daha önceki dersimizde amel defterinden bahsetmiştik. Üç kimse bundan müstesnadır. Kesintisiz sadaka yani sadakayı cariye meydana getirenler, topluma yararlı bir ilim bırakanlar ve kendisine hayır dua eden hayırlı bir evlat yetiştirenler. Bu kimselerin amel defterleri ölünceye kadar kapanmaz diyor Hazreti Peygamber. Sadaka-i cariye öldükten sonra amel defterinin açık kaldığı durumlardır. Örnek verelim. Klasik eserlerimizde bizim okul, cami, yurt, aşevi ve benzeri pek çok şey bırakılabilir. Ama diyebilirsiniz ki hocam bunlar bizim boyumuzu aşıyor. Bizim o kadar mal varlığımız da yok. Daha küçük bir şey de olabilir. İlla örneklerimizi bununla sınırlamamamız lazım. İnsanların istifade edebileceği her türlü iyi ve güzel eser sadakayı cariye olarak değerlendirilir. Ayrıca bıraktığımız bir ilim ya da bir kitap, bir eser, bunlar da sadakayı cariye olarak ifade edilir arkadaşlar. Geçiyorum.
Dua etmek konusunda Hazreti Peygamber cenaze namazı kıldığınız zaman ölen kimseye samimiyetle dua edin buyuruyor. Ayrıca ölmüş kardeşiniz için Yüce Allah'tan mağfiret isteyiniz ve kendisine sükunet vermesini dileyiniz şeklinde hadisler mevcuttur. Bir de bizim kültürümüzde mevlid okumak diye bir şey vardır. Oldukça yaygındır. Mevlid okumayı farklı bir toplumda göremezsiniz. Bizim kültürümüze mahsus bir uygulamadır. Peki bu mevlid ne? Mevlid kelime anlamı olarak doğmak, doğum gibi anlamlara gelir. Hazreti Muhammed'in doğum günlerinde okunan naatlara denilir aslında. Ve bu uygulama peygamberin doğum gününde yapılmaya başlamıştır. Ancak zamanla doğum, ölüm, evlenme, sünnet, doğal afet ve benzeri pek çok yerde öyle ki herhangi bir zaman dahi mevlüt okunabilir. Kültürümüzde ölen kişinin ardından yapılan uygulamalardan biri de mevlid okumaktır. Şu bilgiyi de unutmayalım. Kültürümüzde en yaygın okunan mevlid Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat isimli naatıdır. Ama bu naat kısaca mevlid olarak da bilinir. Edebiyat derslerinde görmüş olmanız gerekiyor. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat isimli eserini kısaca Mevlit olarak da adlandırılıyor. Son olarak Alevi Bektaşi geleneğinde cenazenin ölümden defnedilinceye kadar bütün uygulamalar hakka uğurlama erkanı olarak adlandırılır. Hakka uğurlama erkanı. Kitaplarımızda Alevi Bektaşi geleneğinde diye çok keskin bir ayrım var. Aslında bu kadar keskin bir ayrımı ifade etmek çok doğru değil bence. Bir de şöyle bir husus var. Bu uygulamaların çoğu toplumun tamamı tarafından kabul edilmiş uygulamalar. Ölen kişiye öldü denilmez, hele hele geberdi gibi bir cümle asla kullanılmaz. Her şeyin baştan sona saygıyla ilgili olduğunu söylemiştik. O yüzden daha kibar, daha nazik kelimeler kullanılır. Hak'tan geldik, hakka gidiyoruz. Hak ile hak olmak. Hak'tan geldik, hakka gidiyoruz. Hak ile hak olmak gibi deyimlerde kullanılır. Ölen kişi için hakka yürüdü ifadesi kullanılır. Hani öldü denmez. Sela verildiği zaman minareden filanca kişi öldü şeklinde bir ifadeyi duyamazsınız. Hakka yürüdü denilir, vefat etti denilir, hakkın rahmetine kavuştu gibi ifadeler kullanılır. Bunları kullanmak çok daha nazik bir ifadedir. Ve son konumuz Bakara suresinin 153 ve 157. ayetleri. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Çünkü Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Lakin siz anlayamazsınız. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz.
Sabredenleri müjdele. O sabredenler kendilerine bir bela geldiği zaman biz Allah'ın kullarıyız ve biz ona döndürüleceğiz derler. İşte Rablerinden bağışlamalar ve rahmet hep onadır. Ve doğru yolu bulanlar da onlardır. Kitaplarımızda bu ayetlerden ne gibi mesajlar çıkarabileceğimiz konusuna değinilmiştir. Bu ayetlerden çıkaracağımız mesajları ben koyu renklerle belirttim. Oralara odaklanırsanız sizlere yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.